Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugünkü videomuzun konusu, elimizde bir adet akümüz var, bir adet şarj cihazımız var, bir de voltmetremiz var. Bunlarla biz akümüzü şarj edeceğiz. Şarj ederken de şarj cihazımızdan akümüze ne kadarlık bir amper yüklemesi yaptığını hep beraber görmüş olacağız. Şimdi benim elimdeki şarj cihazım dijital. Dijital olduğu için aslında ne kadar yükleme yaptığını ekranında gösteriyor ama birçoğumuzun evindeki şarj cihazı dijital olmayabilir. Analog olduğu takdirde siz bunu şarj cihazınızdan göremeyebilirsiniz. Onun için voltmetre kullanacağız. Bu aradaki bağlantıyı yapacağız ki elinde analog şarj cihazı olan arkadaşlarımız voltmetre kullanarak akülere ne kadar bir yükleme yaptığını hep beraber burada görmüş olacağız. Şimdi arkadaşlar, burada önemli bir konu var. Akümüzün zarar görmesini istemiyorsak eğer şarj cihazımızın akümüze göndereceği amper değeri bizim için çok önemli. Akümüzün belli bir kapasitesi var. Bu kapasitesi aştığımız takdirde eğer ki yüksek bir amperaj gönderirsek akümüze, akümüzün ömrü kısalacak ve zarar görecek. Biz de bunları istemeyiz. Onun için e, buradaki ölçüm değerlerimiz çok önemli. Standart bir konu, aküm benim doksan beş amperlik bir akü. Buna en sağlıklı bir şekilde yükleme yapabilmem için bunun yüzde on, yüzde on beş değerinde bir amper değeriyle doldurmam, şarj etmem lazım. Eğer ki bu şekilde yaparsak sağlıklı bir şekilde şarj yapmış oluruz. Bu yüzde on, yüzde on beş dediğim oran düşebilir. Yani yüzde beşi, yani beş amperle de bu aküyü doldurabiliriz. Daha da güzel olur. Daha da uzun ömürlü gitmesini sağlar. Ama kesinlikle yüzde on veya yüzde on beş en fazla bunu geçirmememiz lazım ki akümüzü daha uzun süre kullanabilelim. Evet, bu kısa bilgilendirmeden sonra ölçümümüze geçebiliriz. Şimdi yapmamız gereken ilk işlem, elimizdeki voltmetreyi amper ölçecek konuma getirmemiz lazım. Şu kırmızı soketi kullanarak şu an ben amper ölçer yerine taktım. Bunu buradan çıkarıp buradayken de volt ölçmüş oluyoruz. Şu an burada amperimizi ölçecek. İlk olarak yapmamız gereken işlem, şarj cihazımızın artı kutbunu aldım. Akümün artı kutbuna bağladım. Yine şarj cihazımın eksi kutbunu aldım. Voltmetrenin eksi kutbuna bağlantımı yaptım ve hala fişim takılı değil. Buna dikkat edin. Fişim takılı değil. Burada benim voltmetrenin artı kutbu elimde kaldı. Akünün boşta kalan eksi kutbuna bu şekilde temasını ettiriyorum. Ve şu an benim şarj cihazındaki değerler görünüyor. on iki nokta bir voltluk bir değer olduğunu gösteriyor. Şimdi burada yapmam gereken şey, cihazımı on amper olarak, burada bir ayar var. Bütün cihazlarda da bu mevcuttur. Hemen on ampere getiriyorum. Çünkü yapacağım ölçüm on amper civarında aşağı yukarı veya buna yakın. Benim elimdeki şarj cihazının maksimum yaptığı Amper yüklemesi zaten on amperdir. Bunu geçmiyor. Ondan dolayı sıkıntı yok. Bu cihazlarda en fazla on ampere kadar bir ölçüm yapabiliyoruz. Evet, şimdi cihazlarım açıldı. Hemen fişimi takıyorum. Şarj cihazımın fişini takıyorum. Evet. Burada ekranda karşımıza çıkan görüntü şu. Şu an benim e, araç aküsü sınıfında ve yapmış olduğu amper yüklemesi iki nokta sekiz civarında bir yükleme yapıyor. Elimizdeki cihaz akıllı şarj cihazı olduğu için yüklemesini akünün durumuna göre kendisi yapıyor. Bakın burada da kendisi gösteriyor. iki doksan, burada da iki yetmiş, iki seksen gösteriyor. Buradaki değerleri değiştirdiğimde yükleme de değişecek. Mesela e, normal sulu akü konumuna getirdim ve burada da yine iki nokta yetmiş civarında bir yükleme yapıyor. Burada da ekranda e, aynı şey görünüyor. Devam ediyorum. Mesela e, motosiklet aküsü, yani daha küçük amperaj değerine sahip bir aküye ayarına getiriyorum. Bakın burada da e, ne gösterdi? Karşımıza ne çıktı? E, iki nokta bir, yani e, daha düşük bir yükleme yapıyor ve bu şekilde aküler daha yavaş doluyor ama daha sağlıklı bir yükleme yapabiliyor. En son benim burada bir ayarım daha var. Burası da e, tamir özelliğinin olduğu ayar. Hemen oraya geliyorum. Bakın burada buradaki yükleme şekli şu. E, darbeli sistem dediğimiz, yani amperi veriyor, kesiyor, veriyor, kesiyor, veriyor, kesiyor. Bu şekilde e, sülfatlaşmış olan akü içerisindeki gözenekleri temizleyip daha e, şarj alabilir konuma gelmesi için darbeli usul yaparak şarj yapmaya çalışıyor. Mesela görüyorsunuz şu an burada, bakın burada bunu göstermiyor ama voltmetremizde görüyoruz. Bir sıfıra düşüyor, bir ikiye çıkıyor, bir üçe çıkıyor. Yani kesiyor, veriyor, kesiyor, veriyor. Bu şekilde bir yükleme yapmış oluyor. Yani burada ne kadar aküye amper yüklendiğini bu şekilde de görmüş oluyoruz. Şimdi dediğim gibi benim elimdeki şarj cihazı akıllı şarj cihazı. Yani bu demek oluyor ki akünün amper değerine göre, bu akünün eskiliğine, yeniliğine göre, bu akünün e, doluluk veya boşluk oranına göre e, amper değerini kendisi ayarlıyor ve biz de buradan bunu görmüş oluyoruz. Şimdi ben tekrardan büyük akü, araç aküsü sınıfına geldiğimde burada görüyorsunuz yine yükleme oranı değişti ve bu şekilde bir yükleme yapıyor. iki nokta altı, iki nokta yedi. Şimdi buradaki durum şu: cihazın aküyü doldurdukça amper yüklemesi de değişebiliyor. Biraz azalabiliyor. Önce biraz daha yüksek başlayıp aşağıda düşebiliyor. Mesela bu akü daha boş olsaydı, daha zayıf olsaydı buradaki değer biraz daha yüksek olacaktı. Evet, Sistem bu şekilde. Siz de elinizde analog bir cihaz varsa bu şekilde bir bağlantı yaparak voltmetremize ne kadar bir yükleme yaptığını bu şekilde görmüş olursunuz. Bakın iki nokta beş amper diyor. Burada da iki nokta beş amper diyor. Aynı şekilde ne kadar yükleme yaptığını burada da görmüş oluruz. Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorum bölümünden sorabilirsiniz.